Keşke dedim duymadın mı? Sana dedim duymadın mı? Köye gidiyoruz. sekiz yılın sonunda. Ne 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 ne. Eve hala varamadık.
Bakıyor mu lan?
Köy köy.
Yok ya. Allah Allah.
Böyle küçük bir köy turu. İsviçre ya. Aynısı.
Ne?
İsviçre'nin aynısı baba ya. Avrupa bizi kıskanıyor baba.
Doğru kızım bir
Tipim kayık ya benim. Evet, evimize geldim. Evi göstereceğim size. Bu apartman, tamam mı? Burası. Şimdi size Karadeniz müteahhitlerin mükemmel aklını göstereceğim ama şu an bakın şimdi burada dere akıyor, tamam mı? Bizim evde şu. Bak yalı, aynen kanka yalı. Bak. Derenin üstünde ev. Camdan görebiliyorum yani. Yalıda oturuyoruz biz de. Şimdi amcamların yaşadığı mahalle, yani bizim sülalenin yaşadığı mahalleye geldik. Ee, bizim ev şu aşağıda kalıyor. Çok gereksiz bir bilgi veriyorum yine. Cami var arkadaşlar, görüyor musunuz? O apartman işte, o kadar. O bina yani. Böyle köy böyle ya, böyle bir köy. Uzaklarda bir köy var işte, o benim köy. Tamam, ben de bağırdım siz bir susun ya diye. Kaymış. Biz şimdi...
Duyma, duymamış.
Dur baba. Biz şimdi bahçenin orada babamlar saçma bir şekilde ev yaptırdı. Ee, kullanılmayacak bir ev. Oraya gidiyoruz, ben göreceğim. Yani bahçe evi yani, kullanılmıyor. Bakalım nasıl bir şey. Çok kötüyüm, çok uyumuşum. Yani evet, bayağı fazla uyumuşum. Erken yattım. Elektrikler gitti zaten. Abi elektrikler gitti. Akşam bir hava dün çok güzeldi, tamam mı? Kısa koluyla falan takılabilirdim. Yani kısa kolluyla takıldım. Sonra akşam yediden sonra bir rüzgar, yani çatı uçacak falan zannettik. Sonra elektrikler gitti. Sonra ben de on birde falan uyudum.
Sonra işte sabah normalde on birde uyuduysam İstanbul'da da o saatte kalkarım da burada daha erken kalkmam gerekiyordu. Ama kalkmadım. sekizde bir kalktım. Annem telefon falan etmiş, duymamışım. İşte kahvaltı hazır falan gel. Sonra öyle yani. Şimdi de babamla o eve gidip bakacağız işte. Öyle. Babamın anahtarı almasını bekliyorum. Bu arada biz kendi evimizde kalmıyoruz şu an. Dedemlerde kalıyoruz. Ee, niye kendi evimizde kalmıyoruz? Kalmıyoruz. Açmadık bir daha eve. Dün burada bir şeyler bırakmıştım. Şu an acayip canım. Abi ben biraz böyle şeyim ya. Aklım kalıyor benim böyle yemediğim şeylerde. Anahtarı yanlış almış. Başka bir yerin anahtarını almış. Evin anahtarını hala bekliyoruz almasını.
Nasıl?
Yani baba <laughs> hiç gerek olmayan bir ev.
He? Ne gerek yok olmayan ya? Kızım köy evi böyle olur.
E baba tamam da bizim evimiz var zaten. Neyse tamam. Baba heyecanlandın herhalde, açamadım. Balkon dediğiniz bu muydu?
Balkon işte yetmiyor mu?
Baba yarı inşaat ya.
Nasıl yarı işe? Neresi işi?
Buraları falan. Evde oturuyoruz. Babamla yengem var benim bir tane. Durduk yere işte biz beyiz diyorlar. Bizim ailede böyle bu arada. Herkes birbirinin bey olduğunu iddia ediyor. Of. Evet biraz ee, Kobra Murat. Ses duydum.
Evet, yayladan dönüş. Hava çok soğuk. Yağmur yağmış buraya. Ee, öyle. Çok da kalın sweatshirt getirmemişim. Biraz köy tatilimi özetleyeyim. Full uyudum bu arada. Yani her dakika uyuyorum. Şu an biraz bilgisayardayım. Babamlar dışarıda oturuyor. Ben bilgisayarda takılıyorum. YouTube'da falan. Öyle yani, çok uyudum, gezdim. Güzel. Ama bir daha uzun bir süre daha gelmem. En son sekiz yıl önce gelmiştim. Bir sekiz yıl daha gelmem herhalde. Annem babamla fotoğrafını bu şarkıyla attı. beş yüz saat dinleyeceğiz şimdi story'yi. <laughs> Olmuş mu anne story'in?
Aha, olmuş. Ben Şenol dayını
Ders çalışıyorum köyde. Yani daha yeni başladım. Pek bir şey anlamadık ama psikolojim rahatlıyor böyle. Ders çalışıyorum. Annemler üst katta. Tam burada takılıyorum. Bu hareket neydi? Allah'ım iyice kafam gitti. Şimdi ders çalışıyorum ama hiçbir şey anlamadım. Ee, D C dersime çalışıyorum. Bir sürü de şey varmış. Ben bu derse girmedim. Şöyle girmedim. Aslında ilk iki hafta girdim. Gayet güzel girdim. Sonra hoca, ders normalde on bir kırkta. Hoca on iki buçuğa erteliyordu. İlk iki hafta girdim. Ee, çünkü sabahki dersim on buçukta bitiyordu. İlk iki hafta bekledim abi. Girdim on iki kırka kadar bekledim. Sonra baktım her hafta on iki kırka erteliyor. Dedim ben bekleyemem yani. O günden beri girmiyorum. Yani altı yedi dersine girmemiş olabilirim. Yani o yüzden pek hakim değilim derse. Ama lablarına gidiyorum. O yüzden az çok yine hakimim yani. Labda uygulamasını yapıyoruz. Teorik bilgisini almadım. Ee, öyle. Bakalım ve bu dersten herkes kalıyor. Hoca soruları benzerini veriyormuş. Ama e, cevapları kimse yapamıyormuş. Yani sınavdan önce de yapamıyorlarmış. O yüzden sınavda da yapamıyorlarmış. Böyle bir ders. Bakalım. Bir soru falan verdi ama ben onun sınavda soracağını düşünmüyorum. Bir tuhaf yani. Dersliklerin için şimdi pek de bilmiyorum. Ay biri arıyor.
Sen de alıyor parçalı bir parça arabada öyle yiyor. Yemiyorlar işte.
Ya bizim ha, bizim bahçenin.
Yemiyorlar.
Evet, Müge Anlı izliyorum. Üf, dedemin interneti de yani. Alt katta diye mi çekmiyor acaba? Neyse. Ya da ben çok hızlı. Kalar bu gurbet. Sis var bugün.
Sayısız cevapsız çınlama. Biri benim mi anıyor, seviyorum sanıyor.
Hamza anlama eşeklermiş yani o vaziyete göre de gitmeyecek.
Ne var tipimde? <laughs> Ne? Smoke.
Bakalım defterlere.
Oradan kapattım, orada sinyali kapattım. Evin orada ama şu an hiçbir şekilde hareket etmiyor.